Yaptı mı Peygamber Aleyhisselam bunu yirmi üç sene? Yaptı. Gece gündüz demeden her türlü hakarete, iftiraya maruz kalarak, değil mi? İtibarsızlaştırmak için deli dediler, şu dediler, bu dediler, dövdüler, sövdüler, öyle değil mi? Buna rağmen yaptı mı Peygamber Aleyhisselam görevini, vazifesini? Yaptı. Kitabı insanlara anlattı. Ve ondan sonra kıyamete kadar kitap burada duruyor mu önümüzde? Duruyor. Aynen o gün Peygamber Aleyhisselam'a geldiği gibi mi? Evet. Gerek o gün, gerek de bugün veya kıyamete kadar insanlar bu kitabı eline almazsa, okumazsa, öğrenmezse, anlamazsa kıyamet günü olunca ne olacak? Ve kâle Rasul, elçi diyecekmiş ki kıyamet günü olunca, Ya Rabbi, ey benim sahibim Rabbim, bana kitap indiren Allah'ım, inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Ben bunlardan davacıyım, şikayetçiyim. Bunlar Kur'an'ı terk ettiler diye Kur'an'ı terk edenleri Allah'a ne yapacakmış Peygamber Aleyhisselam? Şikayet edecek. İnsanların şefaat beklediği Peygamber Allah'a şikayet ederse insanların hali ne olur? Düşünün siz. Değil mi? Yani gerek o gün, gerek bugün, gerekse kıyamete kadar bu kitaba sımsıkı sarılması gereken, okuyup öğrenip anlayıp ona göre yaşaması gereken insanlar gerek Müslüman olduğunu söylesin söylemesin fark etmez. Eğer bu kitapla bağlantısı, irtibatı, alakası yoksa, okuyup öğrenip anlamıyorsa ve yaşamıyorsa, başucu kitabı yapmıyorsa demek ki Peygamber Aleyhisselam ne yapacakmış Allahü Teala'ya? Şikayet edecek. E şimdi Peygamberin Allah'a şikayet ettiği, edeceği insanın hali ne olur? Düşünün. O insanlardan olmak ister misiniz? Dünyada Müslüman olduğunu söyleyen az bilinçli, şuurlu, çok kaliteli, az kaliteli fark etmez. Hangi Müslümana sorsan Müslümanım diyene, kıyamet günü peygamberin şikayet edeceği Allah'a kim, kimseden olmak ister misin diye, isterim diye bir Allah kulu çıkar mı? Ama insanlar öyle bir hayat yaşıyor ki sanki kıyamet günü beni Allah'a şikayet etsin peygamber dercesine bir hayat yaşıyor değil mi? Kitapla alakası yok, kitabı tanımıyor, kitabı okumuyor, kitabı öğrenmiyor, kitabı anlamaya çalışmıyor. En iyi yaptıkları insanları ne okuyup duranlar var, bazıları anlamazsın okuyor. Değil mi? Biraz işte Ramazan gelecek, mukabele okuyacak insanlar. Günde bir cüz okuyacaklar, ne dediğinden haberi yok. Bir Ramazan geçecek, Kur'an'ı baştan sona okuyacaklar. Biri okuyacak, onlar takip edecek. Ne okuyor, ne söylüyor haberi yok. Bu en iyileri bunlar. Daha öbür türlü hiç eline almayan milyonlarca insan var Müslümanın dediği halde. Okuyanların zaten haberi yok. Öyle diyorlar ya, dünyada en çok okunan